Dolunay'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz dostlar. Yine bomba gibi bölümle sizlerleyiz.
Hadi başlasın.
Şamanımızın çok zor bir görevi var arkadaşlar. Şamanımızı biliyorsunuz kasmıştık. Bir tane 9 dolunayımız var, satılmamış. Pazara atmıştım kaç gündür. 3 hort diye satılmamış ama 45 hort olduğunda öyle bir talep olacak ki dolunayımıza. 3 tane yeşil efsunumuz bugünü bekliyordu. Vurduk efendim. Ort yok burada sanki. <laughs> Bakayım bir. Burada ort yok. <laughs> Dur bakalım, bir tane daha atalım. İtem yeni ısınıyor. Vurduk. Eksi 5. Eksi 5 short geldi. Eksi 5. Hadi bakalım. Sonuncu arkadaşlar. Son kurşunda gelir. Sonuncu geliyor. Patladı. Patladı. Patladı da. Olmadı arkadaşlar yani. 10 ort bile göremedik. <laughs> Buradan yine avukata selam olsun dostlar. Bize yine hep sponsor oldu sağ olsun. Kor almamızı istedi. Yani Epo atıyor. Kor istedi. Biz de kor aldık. Hadi bakalım 200 tane kor açacağız. Ender'de görüşürüz. Ender'den selamlar dostlar. Ender'de tabii ki bilin bakalım. Heh. En az hangisi oldu? Yakut. Yani şaşarım zaten. Ender'de en az Yakut'tan oldu. Ben başka bir şey ummuyordum zaten. Elmas'tan başlıyoruz. Bir de bir demeyi çok severim. Şöyle bir de bir diyelim. Bir de 0. Sağ ol oyunum. Sağ ol. 2 de 1 de olur. 2 de 0. Sağ ol. 3'te 3'te de 0. Elin ayağına sağlık. 4'te 4'te 1. 4'te 1. Yakut geçiyor mu? Yakut da geçti en azından. Yakut'un yanmadan geçmesi iyi oldu. Yeşim 1'de 1 yaptı. Yeşim'den 2 alsam iyi olur. 2 aldım sağ ol. Safir ah önemli de az önemli birazcık daha. Safir ne yaptı? Safir bir tane daha alalım, ayıp olur. Bir tane daha alalım, ayıp. Ayıp olur. Heh, sağ ol. Anca ayıp olurla yani simyacıyı zorla. Gren'a bir tane daha gelir. Bildim zaten. 10x 2 10x EO. 2 10x EO. 1 10x geldi. Şöyle bir görsel var. Ne yapalım bu görseli? 10x'i bir atalım ya. Yandı. Yakut'a atıyorum. Yakut yanarsa 8. yanışı oluyor. Yandı. Oh yarabbi şükür. Yeşim yansın. Yandı. Safir de yansın. Yandı. Grena da yansın. Çünkü hepsi yandı. Grena geçti. Niye geçtin Grena? Niye geçtin? Niye geçtin? Dostlar Marmara'dan bir görüntü. Marmara'dan size selam getirdim. Mihrimah Kardom'la bize de şans getirsin diye bir 9 kiyanit verdi. Elimize de ne çok yakıştı değil mi? Marmara'yı hiçbir şekilde bozmadım dostlarım. Marmara yazdığınızı görüyorum yorumlarda. Marmara'mızı bozmadık. Marmara'dan Dolunay'a hiçbir şey aktarmadım. Ve Marmara'daki pazarımızda satışa devam ediyordu ve bugün bir 90 wonluk simya deneyeceğiz. Bugün benim şu an doğum günüm. Twitch'te de yayındayız. Doğum günümde bakalım simyacı Dolunay'da az önce bir tokadı vurdu. Burada ne yapacak? Yani burada Dolunay'da vurdu tokadı ama burada ne yapacağı çok önemli bize. Bakalım simyacımla geldik. Hadi bakalım elmastan başlıyoruz dostlarım. Şöyle birinciyi vurduk. İlk mislimizi göremedik dostlarım. Bir tane daha vurdum.
Bir misli daha göremedik. Çok güzel başladık elmastan. Hop. Bu da yanıyor. Eline koluna sağlık diyoruz elmasları. Sıfırla uğurluyoruz. Yakutlara bakalım. Yakutlar tabii çok daha önemli. Yakut'u vurduk. Yakut'un birincisi geçiyor. İnşallah ikincisi de geçer. Hop. İkincisi de geçiyor. Yakut tabii en önemlisiydi dostlarım. Şu an Yakut'tan heyecanlıyız açıkçası. Yeşim'i vuruyoruz. Yeşim'in birincisi geçiyor. Yeşim 2'yi vuruyoruz. Yeşim 2 de geçiyor. Tabii Yeşim'le Yakut kıymetli. Safirler de yine önemli. Safir de 1'de 1 yapıyor efendim. Hop. 2'de 2 olmadı bu sefer, canı sağ olsun. Gren'i almadım. Grena'nın bir keyfi yok diye. 10x'lere geçtik. 10x'lerde yine para ediyor. 90 won para bastık buraya. Bakalım kaç won para olacak. 10x misli görelim en azından oğlum. Bir misli. 4 tane aldık. Bir misli hak ettik ya. Yok, misli yok dedi. Arkadaşlar buradan 3, 6 efendime söyleyeyim 8 won gibi bir para var. Bakalım 8 won gibi bir para var. Misliler tabii ki en önemli yer burası. Yakutlar. Duvar. Oo, dünyanın en iyi duvarları gelmiş. Yeşimlere bakıyoruz. Bu ne? Bu satıldı. Bu galiba kaç won? 15-20 won falan. Bu güzel, bu takılır. Hop. Bu da duvar. Başka geçti mi? Bu ne? Bu da duvar. Bu geçmedi zaten. Tabii ki durmayalım arkadaşlar. Yakutlar hemen iki tane duvarı vuralım efendim. Parlak geldi. Parlakta da Efsun geldi gibi duruyor. Hadi bakalım. Olmaz. Olmaz. Maalesef olmaz. Genel itibariyle hesapladığımızda şu anlık düşünüyorum da Yeşim'in şuradan bir tık ederi var ama genel toplamda galiba yine zarar. Zarar. Bu çünkü 4 Efso ile hemen hemen aynı fiyat eder. Yeşim'de bir tık etse desek bir 15 won falan zarar. Yani tam emin değilim. Çarktan gelen kırmızı şans kutuları merak edilmiş dostlarım. Bakalım birazcık ne varmış ne yokmuş bu şans kutularında. Çok da fazla para yiyemem buraya. Hani onu da söyleyeyim. Burada bir tecrübe var ama herhalde işimize yaramayan bir tecrübe. Yine içgörü geldi. Sırlar yüzü 7 gün. İşime yarar mı? Herhalde yaramaz. Çünkü zaten sürgüne gideceğim yakın zamanda. Yine tecrübe geldi. Hani bunu da bir içeriğini öğrenelim diyorum. Bu son çevirmem. Ejderha madalyasını alıyoruz arkadaşlar. Ya da hadi bir tane daha çevireyim ya. Bir daha çevirmeyeceğim ama onu. Ejderha madalyası çok kötü diye çevirdim. Buradan herhalde cadı gelebilir bize en iyi. Bekçi gelebilir diye düşünüyorum. Ne gelecek en iyi bilmiyorum ama yani loot'unu siz de görüyorsunuz dostlar. Küre parşömeni ileride yarayabilir. Küre parşömeni Zodiac'a başlayacağım. Başlayacağım, ver babacım bunu. Ver, yine işime yarar. Yani kötünün iyisi. Marka yine işime yarar aslında da. Hadi bir tur görelim, belki bir şey patlarız. Yansıtmayı sıfırlar. Bu para eden miydi acaba? Yok, bu etmiyordu herhalde. İnşallah eden değildir o. Vallahi attık onu çöpe. Yine madalya geldi.
Küpe. Heh, tamam, küpeyi alalım. Bir tane küpe lazım olabilir. Savunma küpesi arkadaşlar. Bunun için zaten açıyorlar genelde. Hayırlı olsun yani. En iyi loot'u çıktı bunun. Küpemizi alalım dostlarım. Küpe bayağı iyi loot diye biliyorum ama savunması mı çıktı? Savunma da önemli yani şeyde Zodyak'ta kullanabiliriz. Belki Jotun da kullanırız ölürsek. Bunları da açalım dostlarım. Ayözütü, nar suyu, beyaz inci. Beyaz inci yine güzel bir ödül. Zen fasulye kafi bir ödül. Beyaz kafi bir ödül. Bayağı bir beyaz çıktı. Bol bol beyaz inci çıktı. Beyaz inci güzel para ediyor. Tombala gelmiş arkadaşlar. Tombalamızı oynayalım. Bu arada 2 gün girmedim ben oyuna. Bazen biliyorsunuz ara vermek Metin 2'ye gerekiyor. İnsanın yıpranıyor biraz yani. Hani Metin 2 bazen yoruyor. Bir de işler kötü gidince biliyorsunuz arada olabiliyor. Videolarda ondan gecikti ama rüzgar tılsımıyla güzel bize bir hoş geldin dedi tombalamız. Çok yormayan rüzgar tılsımı her zaman severim. Bu arada çok da güzel şans simgesi attı. İnşallah da atmaya devam eder. Enerji parçası kötü. Süs taşı yine baya kötü. Bir enerji parçası da. Mor iksir kullanıyoruz. Yeşil iksir kullanıyoruz. Şans simgesi. Çok güzel şans simgesi verdi. Delikanlı gibi söyleyeyim. Yarın da binep varmış. İnşallah yarın patlatırız. Bizim uğursuz Ninja'da biliyorsunuz. Kaç kere yandı? 7 miydi 8 miydi? Ben sayamadım. Sayan vardır belki. Bir de bu çarın şansını bir deneyelim dedim. Yani bu da şamanımız arkadaşlar. Şamanımızın şansını bir deneyelim dedim. Kekremin. Kekre su. Hadi bakalım. <laughs> Yok güzel. 8 falan oldu arkadaşlar. 8-9 antikadır yanıyor. 8-9 oldu yani. Çok güzel gidiyor ya. Yapamazsın dediler. Sen ninjasın dediler. Ama arkadaşlar yine dünya patronunda yine hasar tabii çok yüksek olmasa da 8. olmayı başardık. Tabii güzel yine 8.lik ilk 10 ödülü güzel arkadaşlar. Buradan bakın melek sandığı nedir, nasıl çıkarılır? Mavi sandığımızı bir aşağı alıyoruz arkadaşlar. Vuruyoruz. Razador sandığı. Bakın yine güzel bir sandıktır. Titan kalkanı çok lazım biliyorsunuz. Titan kalkanımız hayırlı olsun diyelim inşallah. Siyah çelik zırh yok. Titan kalkanı diyeceğiz. Yakut oyma bıçağı yok. Titan kalkanı. Aslan kılıcı. Canımız sağ olsun. Denedik yine güzel denedik. Cadı kestik arkadaşlar 55 kişi. Vallahi artı 4 hız taşını gördüm. Koruma taşı artı 4 beyler. Ananı avradını. Beyler kap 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 kap. Kap beyler kap kap kap. Ne gördük? Koruma taşı gördük. Kristal küpede cennetin kolyesi 9. Suradan koruyan taş arkadaşlar bize bakayım. Ne kas ne düştü? Ne düştü lan bize? Ne düştü? Siyah çeliği de alalım yani, o da boşa gitmesin. Arkadaşlar koruma taşı bizde, hız taşı bizde. İki kıymetli taş. Canavar bizde değil bir tek. Bir de kolye yok bizde. Canımız sağ olsun, güzel bir cadı loot'u oldu. Dostlar bugünün tombalasının ödülü gerçekten çok büyük bir binep. Yani bir binep çıktı mı var ya. Ya öyle bir patlarız ki beyler. Binep çıktı mı? 500 süs taşı değil bir binep la.
Dur şey geldi. Altın define sandığı artılı gerçekten çok güzel bir sandık ama <laughs> istemiyorsa. Burası tılsım gibi ama kötü tılsımmış. Karanlığın tılsımı da çok ucuz bu arada arkadaşlar ya. Piyasa yani şu an sıkıntı bak. Karanlık tılsımı çok çok ucuz. Ya 3M falan yani. Bir tane deneyeceğim ya. Yani diğer karanlık tılsımı gelince alacağım ama rüzgar, şimşek ve buz için uğraşacağım. Yine karanlık geldi. Tamam al dedi oyun. Oyun dedi ki yani uzatma, al git defol git dedi. Tamam gidelim. Yani defol git dedi kelimenin tam manasıyla. Kor Safir'in 5 hep Shuriken Plus. Shuriken zamanında arıyorduk. Bir hep gelmedi arkadaşlar. Şaşardım zaten. Yarın da ay tavşanı varmış. Ay yine item adam etmemiz lazım. Arttırma lazım. Paskalyalardan kostüm bonus aktarımı çok güzel bir ödül. Bayağı olumlu başladı Efsun nesnesi. Arttırma lazım diyecektim. Güzel de çıktı şimdi, ne diyeyim yani bilemedim arkadaşlar. Loot da iyi çıktı gerçekten. Bir de arttırma verse çok tatlı olur. Canı sağ olsun yani, çok iyi loot çıktı, arttırmaya kızamadım. Özür etkinlikleri geliyormuş dostlarım ve toplamda 3 gün ay ışığı var. Ay ışığında kulede kasarım diye düşünüyorum. O yüzden bir karanlık tılsım alacaktım 5 Efsun. Efsun'u da gelmiş. Karanlık direnci 20 var. İşimizi görür, Efsun atmaktan bizi kurtarır. Bu karanlık tılsımını alıp artı 4 yapacağım dostlarım. 55'e mi aldık karanlık tılsımımızı. Şöyle göstereyim. 20 karanlık var. 25 olsa tabii daha iyi olur ama bu bizim işimizi görür. 5 Efsun fiyatına Efsun'u da gelmiş aldık. Bunu artı 4 yapmak kaldı şimdi de. Şimşekli bileziğimizi sattık arkadaşlar. Elimiz ondan biraz bollaştı. 6 10'a sattık bileziğimizi. 15 şimşek, 10 delici, 10 absorbeyi. HP'si yoktu. Yine günlük yakut denememizde bununla 10. yakutumuz. 10 tane antika yakut oluyor inşallah. Bu da yanarsa. Bu da yanıyor. <laughs> 10'dur yanıyor arkadaşlar. 10. Yani toplam 10. yanışı. Devam. Devam edelim. 3 tane ay ışığı var. Arkadaşlar 3 tane ay ışığı için ben de dedim karanlık tılsımını basalım. Zaten tılsım da ucuz. Bunun artı 4'ünü de yapalım arkadaşlar. Element çiçeği biliyorsunuz Zodyak'tan elde ediliyor. Varmış piyasada. Süs eşyası da var. Şöyle artı bir bunu savaş kağıdıyla zaten şıp şık şık yap basıyoruz arkadaşlar. Bunun bir riski yok yani. Hani artı 4 basmak kolay bir işlem. Bu tılsımlarla bunlar zaten efsunsuzdu. Artı 4'ü de işte hasarı bir nebze olsun. Hani bir fıtı fırla arttırsın diye artı 4 bastım yalandan. Bu güzel oldu. Kuleye çıkacağız ay ışığı için. Kendimize bir de arkadaşlar savaşçı da biliyorsunuz Metin 2'de lazım bir çar. Bir tane 61 farmcı savaşçı açıyoruz. Kuleyi bu çarla yapacağım. Ninja ile çünkü level kasacağız. XP etkinliği olduğu için. Bir tane çar açıyoruz. Kekre Farm. Kekre Farm olsun bu çarımızın adı da. İyi, kimse de almamış herhalde. Kekre Farm savaşçımız, bunu hemen 61 yapıp geliyorum. Savaşçımızın bir itemini de alıyoruz arkadaşlar. 20 ölümsüzlük korku maskesi. Buna biraz artı basarız. 30M. Tabi çok bir para ama değecek inşallah. Ay işiyle çıkaracağız parasını. Hayırlı olsun.
Çarımıza. Bir itemini de aldık. Güzel. Dostlar kırmızı şans kutusu var. 10 adet. Bakalım bir açalım. Sırlar yüzüğü yaramaz. Güzel bir şey gelecek mi? Eğer hiç heyecanlı olmazsa ben açıp gelirim. Bize şey çıktı az önce. 7 günlük rüzgarın ayakkabısı çıktı. Benim bayağı işime yaradı öyle söyleyeyim. Burada kalacağım. 3M'de kalacağız. Burada çünkü yank değerli. O yüzden çok ilerlemek istemiyorum. Cadı çıkıyor mu? Sonrasına 7 günlük şey çıkıyor mu? Yüzük çıkıyor mu? Bunlar önemli bizim için dostlarım. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Bu çünkü büyük güneş özütü. Ya işime yarar öyle söyleyeyim. Dedektör, metin taşı dedektörü ne kadar iyi? İyi aslında ya. Metin taşı dedektörü alınabilir. Kor normal. Yontulmuş da çıkıyor diye alacağım ya. Baya kötü arkadaşlar ödüller. Yani o yüzden alıyorum. Ben biraz döndüm. Ondan şey yaptım. Bir rüzgarın ayakkabılar daha çıktı 7 günlük. Bir tane var herhalde, başkasına gerek yok. Bundan cadı çıkmıyor herhalde. Yani galiba cadı çıkmıyor benim anladığım. Çok güzel değil bu kırmızı. Kötü yani, hatta öyle söyleyeyim. Bir loot'u yok yani. Loot'u yok. Saldırıyı alacağım. Hadi şurayı da kayıtsız açayım. Bu direkt net kötü arkadaşlar. Ben biraz kayıt dışı kendim de açmıştım bir 10 tane falan. Yani bayağı bir özüt aldık. Marka aldık. Rüzgarın ayakkabısı lazımsa açılabilir. O kadar. Yani genel loot'u kötü. Simyacı bir yüzümüzü güldür simyacı. Simyacı arkadaşlar gerçekten korkulu rüyamız yani bu serverda. 10 tane antika yakut. Dedim bir bari yakut gitmeyelim. Alicim dedim diğer mislileri hallet. Bir safir deniyoruz bakalım. Safir geçiyor arkadaşlar. Safir geçiyor. Bakın 2'de 2 yapıyor safir. Ama uğursuz yakut. 10 tane yakut da 0. 10x bakalım. 10x de bu arada geçmesi lazım. 10x yanıyor. <laughs> Ya bu oyun böyle ya. <laughs> Evet bakalım safirlerden. Yani şu misli de gelse var ya, şu Efsun'un güzelliğine bakın bir. Savaşçı Sura Ninja. Abi ne kadar güzelsin ya. Neyse ona kıyamadım. Şu ikisini sallayalım. Bu da yanıyor. Çok güzel. Şu da yanabilir mi istirham ediyorum. Yansın. Geçti. Nasıl geçti ben de anlamadım. O Efsun bu olsun işte. Burada olsun o Efsun. Evet burada da bu var. Yine zarar arkadaşlar. Yine her zamanki gibi zararın içinden geçtik. Çok çok güzel. Büyük bir zarar oldu yine. 1.5 won falan yine girdi her zamanki gibi. Dostlar bir 10x de aldım. Sinirlendim. Kayıtsız bastım. Antika aldım. Efso oldu. Efso missi oldu. Ya bunun gerçekten artık bir yerden yüzümüzün gülmesine çok ihtiyacımız var. Bunun Efsun'un olmasına çok ihtiyacımız var. İstirham ediyorum. Blok kritik. Ağzımla mı söyledim Efsun lan? Delici de deseydim keşke. Allah kahretmesin. Deliciyi niye demedim ya?
Lan blok kritik dedim lan. Deliciyi unuttum demeyi ağzım demedi ya. Delici. Ah lan bir de keşke delici deseydim. Niye öyle dedim, böyle oldu ya? <laughs> Neyse güzel, bu takılır. Hayırlı olsun. Antika katmanını direkt atlayıp arkadaşlar Efso'ya geçtik. Efso'dan bir kardeşimiz Efso yaptı. Bir kardeşimiz de diğer Efso getirdi. Danaya girer gibi Yakut'a girdik kelimenin tam manasıyla. Yani bunun 4 ortağı var. Bu sonucun 4 ortağı var. Patron da kaçmış. Patron kaçmışken hemen Missi'yi basalım. Missi geldi. Şimdi bu Missi hayırlı olsun öncelikle çarımıza. O kadar antika Yakut'u yakmanın şansına bunun Efsun'unu patlar. 6'da 6 falansa yani takmalıksa da bunun 4'te 1'i çeyreğe bizim. Bakalım bismillah. Hadi bakalım. Kalp atıyor. Şans meleğimiz gelmiş. Sağlık olsun. Şansımız döndü beyler. Galiba şansımız döndü. Ben de üstüne gidiyorum bu şansın ki bir de yeşimi halledelim yani bugün. Bir de yeşimi halletsek kötü mü olur he? Kötü mü olur? Kötü mü olur yeşimi halletsek? Yeşimimiz de hayırlı olsun. Bakın Efsun'da tam söyleyeyim. Yanlış anlaşılma olmasın. Max HP sayılı olan HP absorbe ve HP yenileme arkadaşlar. Hayırlı olsun çarımıza artı 4'ünü basıp bunu da takacağız. Şuraya baksak. <laughs> Bunu da takamayız ya. Bu kadar da değil. Yok, bunu takamayız. <laughs> Ama yine yakın. Çok fena item adam edesim var arkadaşlar. Arttırma sayımız yetersiz. Arttırma lazım. Hadi oğlum bize arttırma ver güzel yumurtalar. Arttırma lazım canlarım benim. Kostüm bonus aktarımı çok güzel. Hani bu turu amortiledi. Münzevi de fena değil. Arttırma alabilir miyim? Arttırma yok. Pekala. Teşekkür ederim. Kostüm bonusu iyi ama. Bizim bir tane adam edemediğimiz bir bilezik varmış arkadaşlar. Şimdi depoda gördüm. Bunu bir adam edelim. Şans meleğimiz de yanımızda. Şöyle vuruyoruz dostlar. İnşallah oy diyeceğimiz bir efsun olur. 10 delici 10 rüzgar 1500 HP. Yapma. Ya. Arkadaşlar hep bizi böyle nasıl desem arada bırakacak efsun geliyor ya. Yani bunu bozacağım ben. Ya 10 delici 1500 HP çok güzel de ateş olsa çok güzel. Rüzgarla güzel değil ki baba. Bunu bozuyoruz. Vurdum. Ateş geldi bu sefer. Ateş ama bu sefer de yanlar kötü. Olmaz. Olmaz arkadaşlar. Şöyle bir yerini değiştirelim. Lokasyonunu değiştirelim bileziğin. Vurduk. Oo, bu ne lan? Oo, çok kötü. Çok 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 kötü geldi. Vuruyoruz. Tık. Tık da işe yaramadı. Son umut arkadaşlar. Bakın. Tombala. Tombala demişim. Tombala beni aldı. Andı. Paskalya etkinliğinin önemi nedir? Onun içinden çıkan Efsun'un şansını bir görün arkadaşlar. Bilerek sakladım. Büyülü yumurtadan çıkan Efsun'un gücü.
<coughs> Gelmedi ya. <laughs> Sağlık olsun herhalde, öyle demek lazım. Burada bayağı eğlenceli muhabbetler oldu dostlar. Bu arada bu muhabbetleri kaçırmamak için Twitch'i de gelip takibe alın. Twitch'te de yayının bu kayıtların arasında çok komik sekanslar oluyor. Bir 4 tane daha efsun atacağız. Şans meleğimin son şansı. Şans meleği çarını sileceğiz yoksa. Hadi bakalım. Vurduk arkadaşlar. İki katı eşya düşme, ateş delici falan filan geldi ama yalan dolan. Yani miktarlar yalan dolan. Vurduk. 10 yarı. 10 yarı ama 10 yarı. Yani 10 yarı, bunu hiç getirmemiştim bu arada. Hep istiyordum bu efsunu getirmeyi. 10 yarı 15 büyü efsunu tabii ki. 10 yarı yani başlı başına tek başına 10 yarı olmaz. Vurduk arkadaşlar. Şans meleğimin son iki şansı. 10 delici. 10 delici. Bakın ne kadar dandik yanlar. Yani diğer yanlar çok dandik. Son efsunu vuruyorum dostlar. Şans meleği acaba gerçekten bizim şans meleğimiz mi yoksa göreceğiz. Evet, gelmedi, sağlık olsun. İlk defa yapacağım bir şey olacak arkadaşlar. Pet Efsun'la Kuzey diye bir pet açtık. Tip 4 çıktı ama oranları güzel çıktı. Buna pet Efsun'la atacağız. Bakalım, ilk defa atıyorum. Şöyle değiştir diyelim. Pet'in özellikleri şimdi değiştir. Eşya tüketilir diyor. Evet. Meraklı. Yani düştü yani. 4'te 2'ye düştü. İyi. Güzel bir gelişme oldu. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim dostlar. Video birazcık gecikti ama idare edin. Ara ara böyle oluyor biliyorsunuz. Buraya kadar gelen dostlarım bir kanala abonelik, bir de videoya beğeni bırakırsa çok çok sevinirim. Kendinize dikkat edin. Selamette kalın.